Bugün Manisa il genelinde 525 ton buğday, arpa, beşli karışım yem bitkisi ve süt otu tohumunun dağıtımını başlatmış bulunuyoruz Sayın Başkanım. Seçilen tohumlarımız bölgemizin iklim koşullarına uygun, sadece bir 6 ton sulu arazilerde yetiştirilebilen süt otu totu dediğimiz ryegrass ve 116 ton beşli karışım yem bitkisi, 216 ton buğday tohumu, 188 ton arpa tohumunu il genelinde sevkiyatları bugün ve yarın da tamamlanacak. Biz de hemen dağıtımları başlatıyoruz.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Ferdi Başkanımızın seçilmesiyle artık bambaşka bir çağa geçti. Ve çok değişik, çok farklı hizmetler yapıyoruz. Kültürel anlamda, sosyal anlamda, yollar anlamındaki sadece Selendi'ye bu sene yaptığımız soğuk asfalt 12 kilometreyi geçti. Biz bunlarda çok mutluyuz. Daha da büyüyecek, hizmetlerimiz daha da çoğalacak. Ama bir hizmeti var ki çok farklı yapmaya başladık. 31 Mart 2024'te tarıma desteği çok farklı yapmaya başladık. Sadece tohum desteği değil, kooperatiflere destek oluyoruz. Boru desteği veriyoruz, arıcılara destek oluyoruz. Tarıma destek 180 milyonu geçti ki bu bir büyük şehir için dahi çok büyük bir rakam. Biz bundan çok mutluyuz ama en önemlisi de doğru kişilere ulaşması lazım. Ben bugün şunun farkındayım. Şu tohum desteği de doğru üreticiye ulaşıyor. Yeter ki biz onların yanında olalım, çiftçimizin yanında olalım. Tabii biz şunu söyleyeyim, hükümet değiliz. Tarım Bakanlığı hiç değiliz. Bizim en büyük amacımız üreticiyi desteklemek. Çünkü üretmeyen bir ülkenin ilerlemesi mümkün değil. Ben eminim bu tohumlar nasıl yerine ulaştıysa bundan sonra daha güzel projeler gerçekleştireceğiz. Sizlerin desteğiyle projeler gerçekleştireceğiz. Tekdam projemiz var. O da çok doğru bir proje. Onu da kooperatifimizle beraber yürütüyoruz. Onda da son noktaya geldik. Toplantımızda yapacağız. O kooperatifle tam olarak anlaşma başladıktan sonra yaklaşık bir 6-7 milyon lira para harcayacağız. Orada da adım adım o işi de gerçekleştireceğiz. Selendi'deki Tekdam projesi bizim için bir pilot çalışma. Eğer başarılı olursak, çiftçimizden, hayvancımızdan doğru geri dönüşler alırsak, evet bu proje doğru proje dersek de bunu tüm Manisa için de tekrarlayacağız ve devam edeceğiz. Ben şimdiden desteklerimi sizlere hayırlı olsun diyorum. Bol bol güzel ürünler üretin inşallah. Hem ekonomimize katkıda bulunun, hem kendi ekonominizi geliştirin. Biz Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak çiftçimizin yanındayız, üreticimizin yanındayız, Selendi halkının yanındayız. Hepinize çok teşekkür ederim.
Al.
Üzere.
Abi hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı olsun. Abi hayırlı uğurlu olsun. Bizlerin yanınızdayız. Her zaman da böyle olmaya devam edecek. İnşallah güle güle kullanın. Bol bol kazanç elde edin. Daha da güzel işlerde kullanırız inşallah. Hep beraber beraber. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Çok sağ olun. Bizim yapacağımız bir şey yoksa her zaman yanınızdayız. Allah sizden razı olsun. Emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık. Sağlık.